Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün gene soğuk bir İzmit gününde motorumuzun zincirini temizleyeceğiz. Neyle temizleyeceğiz, nasıl yapacağız, nasıl yağlayacağız hepsini anlatacağım. X R'ı biliyorsunuz, diğer videodan bir yazılım yapmıştık, ekran yazılımı, başarı biliyorsunuz. Onunla beraberiz şu anda. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi arka stand almamıştım ben. Fakat Temu'dan şöyle bir dalga dümen aldım. Size onu göstereceğim. Ee, bunu arka maşaya dayıyorsunuz. Şuradan çekip kaldırarak bu arka tekerin boşa düşmesini sağlıyorsunuz. Bu sayede işte zincir yağlarken e, kolaylık olsun diye böyle bir sistem. E, bunu da düşünürseniz açıklama kısmına yazarım. Şöyle pis halini de gösterelim arkadaşlar. Araya vurdum az bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir mazotumuz var. Mazot o-ringlere zarar vermiyor. Şöyle bir zincir temizleme fırçamız var. Zaten bunu herkes biliyor. Herkes de kullanıyor. Bir de şöyle boya fırçası var. Bununla da janttaki o yağ sıçratma şeylerini temizliyorum fıtı fıtı fıtı. Şimdi inceden başlayalım. Şunu kaldırıyoruz. Fış fış. Ondan sonra şuradan şöyle bolcana. Şimdi arkadaşlar temizliğimizi yaptık. E, kuru bir bezle o üstündeki kalan mazotu alıyoruz. Birazcık o mazotun e, uçarak, kuruyarak zincirden uzaklaşması lazım yağlamadan önce. E, yağlama esnasında da gösteririm arkadaşlar. Motoru çalıştırıp e, yağlama yapmıyoruz. Allah muhafaza elimizi kaptırırız. O şekilde parmağını koparanlar var. E, aman diyeyim size, yapmayın öyle. Acele etmeyin. Yavaş yavaş keyfini çıkara çıkara yapın bu işi. E, aceleye gerek yok yani. Evet, kurulamaya başlayalım. Şimdi şöyle ince ince. Arkadaşlar bu sefer Putoli'nin e, motosiklet zincir yağını aldım. Daha az sıçratıyor, daha e, kalıcı diye. Motul'dan baydım. Motul kullanmıyorum. C dört M dört iki aya iki kutu duruyor yukarıda. Kullanmıyorum. Bıraktım. Putoli'ni deneyeceğim şimdi ilk defa. E, yorumlarımı da yazarım veya söylerim bir dahaki videoda, bahsederim yani. E, bir de İpon'u merak ediyorum. Başar da İpon kullanıyormuş. Belki bu bittikten sonra bir de İpon'u deneriz sizde. Yani yüksek süratlere çıkıyoruz. üç yüz üç yüz yirmi beş Allah ne verdiyse gaz diyoruz. Zincirin üzerinde ne kadar yağ tutunuyor, ne kadar janta gidiyor vesaire. E, hep beraber deneyimlemiş oluruz. Hadi sıkalım. Evet. Dur oğlum, sıkamadım. <laughs> Çeltiği varmış. Sıkıyor.
Evet, güzel. Kar beyazdır ölüm. Bembeyaz yaptı şimdi o arayı. Şimdi ince ince arkadaşlar, acele etmeden. Şöyle. Oğlum bu Motul'dan daha beyaz ha. Baksana süt gibi lan. Şu arayı. Evet arkadaşlar, motosikletimizin zincirini temizledik. Güzelce kuruladık. Sonra yağladık ve işlemi bitirdik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, varsa aklınızda sorular sormayı unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.